Kibritçi Kız. Soğuk bir yılbaşı günü gökyüzünden usulca kar taneleri yağıyormuş. Herkes yeni yıla hazırlanma telaşındaymış. Şehir renkli ışıklarla süslenmiş. Yılbaşı ağacının tepesindeki parlak yıldız herkesi mutlu ediyormuş. Kalın paltolarını giyen insanlar atkı ve bere takmayı da ihmal etmiyormuş. Kimisi alışveriş için markete gidiyor, kimisi de evine yetişmeye çalışıyormuş. Tabii bir de etrafta kar topu savaşı yaparak neşe içinde koşuşturan çocuklar varmış. Onların eğlenceli kahkahaları sokakları çınlatıyormuş. Ama sokağın öbür köşesinde diğer çocuklardan farklı bir kız çocuğu duruyormuş. Ne üzerinde kalın bir paltosu ne de başında yün bir beresi varmış. Üzerinde yalnızca yırtık ve incecik bir elbisesi, ayağında ona büyük gelen terlikleriyle bir başınaymış. Soğuk içine işleyip onu tir tir titretse de o gülümseyen yüzüyle kar topu oynayan çocukları izliyormuş. Çocuklardan biri alaycı bir sesle "Bakın kibritçi kız yine gelmiş" diye bağırmış. O sahiden bir kibritçi kızmış. Soğuktan yaşaran gözleriyle ve elindeki incecik karton kutusuyla her gün aynı köşede durup insanlara kibrit satmaya çalışıyormuş. Titrek ve narin sesiyle
Kibrit isteyen var mı?
diyerek önünden geçen insanlara sesleniyormuş. Ama kimse onu duymuyor, hatta görmüyormuş bile. Elinde sıkıca tuttuğu kutu soğuktan buz gibi olmuş avuçlarının arasında kayacak gibiyken ona doğru hızla gelen bir araba sesi duymuş. Başını çevirip baktığında arabanın ona çarpmak üzere olduğunu görmüş. Farların aydınlattığı yüzü dona kalmış. Bir adam "Çekilsene yoldan" diye bağırınca kız da kendini yolun kenarına atıvermiş. Zayıf bedeni yere savrulurken hem terlikleri ayağından fırlamış hem de kutusu elinden düşmüş. Kibritler sağa sola saçılmış. Doğrulup baktığında başka bir çocuğun terliklerini kapıp kaçtığını görmüş. "Hey, onlar benim terliklerim" diye ardından bağırsa da çocuk hızla uzaklaşmış. Küçük kız çaresizce saçılan kibritlerini toplamaya başlamış. Daha sonra duvar kenarına geçerek çıplak ayakları üzerinde saatlerce kibrit satmaya çalışmış.
Kibrit var. Kibrit isteyen var mı? Kibrit var.
Ama kimse, hiç kimse o cılız sesi umursamıyormuş. Kibritçi kız ayağının altındaki buz gibi zemini hissettikçe gözleri doluyormuş.
Halbuki biraz kibrit satabilse evine gidebilecek, hiç olmazsa bir kase sıcak çorba içebilecekmiş. Kızcağız soğuktan kızaran ellerini yüzüne götürüp ağlamaya başlamış. Çünkü o gün tek bir kibrit bile satamamış. Ayakta durmakta da zorlanan küçük kız artık dayanamamış, üzülerek duvar dibine çökmüş. Bir kibrit kutusu açıp içinden bir kibrit çıkarmış. Soğuktan uyuşmuş parmaklarıyla kibriti zar zor tutarak duvara sürtmüş. Kibrit hemen alev almış. Küçük turuncu bir ışık küçük kızın yüzünü aydınlatmış. Zavallıcık o küçücük alevle ellerini biraz olsun ısıtmaya çalışmış. O an kendini sıcacık bir odada gürül gürül yanan şöminenin karşısında bulmuş. Üzerinde kalın bir mont, ayaklarında tüylü pabuçlar varmış. Elleri artık üşümüyormuş. Hatta o kadar ısınmış ki terlemeye bile başlamış. Derken elindeki kibrit sönüvermiş. Küçücük ateşin sönmesiyle o tatlı düş de sona ermiş. Kız bir kibrit daha yakmış. O an buz gibi bir rüzgar esmiş. Hemen yüzünü duvara dönmüş ve elini de alev sönmesin diye siper etmiş. Kız usul usul alevi izlerken karşısındaki duvar yavaşça yok olmuş. Yerine geniş, sıcacık bir oda belirmiş. Bembeyaz örtülü sofranın üstünde çeşit çeşit yiyecek varmış, etrafında da güler yüzlü, iyi kalpli insanlar oturuyormuş. İçlerinden biri kibritçi kızın masaya davet etmiş. Diğeri ise ortadaki tabakta nar gibi kızarmış et parçasından bölüp kıza uzatmış. Kız teşekkür edip eti yemeye başlamış. O an hem aç karnını doyuruyor hem de kalabalık bir aileyle yemek yeme özlemini gideriyor gibi hissetmiş. Masada şen kahkahalar atılıyor. Herkes birbirine aldığı yılbaşı hediyelerini uzatıyormuş. Bir kadın, "Biraz da patates püresinden ister misin?" demiş kibritçi kıza. Kızın gözleri dolmuş ve utanarak gülümsemiş. Çünkü bu kadın tıpkı annesine benziyormuş. Küçük kız hem püreden biraz yemiş hem de sıcacık bir kase çorba içmiş. O anda bütün açlığı gitmiş. Uzun zamandır ilk defa bu kadar tok hissediyormuş. Kendini güvende ve sevildiğini hissederek gülümsemiş. Bunun üzerine tabağına konan kakaolu kekten bir parça yemek için çatalıyla uzanmış. Ama o sıra tuttuğu kibrit yana yana bitmiş. Kibritçi kızın parmaklarının yanmasıyla düşünün bitmesi de bir olmuş.
Ay, ay.
Diyerek kibrit çöpünü hızla yere atmış. Gülümseyen yüzler birer birer silinmiş. O güzelim sofra yerini taş duvarlara bırakmış. Soğuk karlı hava ve o büyük sessizlik yeniden sarmış etrafını. Ama küçük kızın yüzünde hala az önce tattığı o kısacık mutluluğun izi varmış. Bir kibrit daha yakmış hemen. Bu sefer içinde garip bir heyecan hissediyormuş. Kibritin aleviyle birlikte gözlerini kapayıp bir düş görmeye başlamış. Bir yaz gecesiymiş. Kırda kocaman bir ağacın altında oturuyormuş. Dallarda minik kuşlar şarkı söylüyormuş. Gökyüzü pırıl pırılmış, yıldızlar sanki elini uzatsa dokunacak kadar yakınmış. Derken küçükken birlikte oyunlar oynadığı ninesi belirmiş karşısında aniden. Beyazlar içindeymiş, yüzünde ise kocaman bir gülümseme varmış. Kibritçi kız ninesini görünce bu kez hayatında ilk defa mutluluktan gözleri dolmuş. Nineciğim diye seslenmiş. Derken gökyüzünden bir yıldız kaymış. Küçük kız tam bir dilek dileyecekmiş ki ninesi ona
Gökyüzünde kayan bir yıldız gördüğünde bil ki yeryüzünden biri onun yerine geçmiştir güzel kızım.
demiş. Ardından usulca kaybolmuş. Kızcağız ninesinin ardından
Gitme nineciğim. Ne olursun. Seni çok özledim.
diye haykırmış. Elindeki kibrit yanıp kül olduğunda uyanmış düşünden. Ninesini bir daha görebilmek için soğukta titreyen elleriyle bir kibrit daha yakmış hemen. Alev parlayınca karla kaplı sokak yerini ninesinin eskiden oturdukları küçük sıcacık eve bırakmış. Kibritçi kız sobanın yanında oturan ninesinin dizinin dibine oturmuş. Ninesi ona neşe içinde örgü örmeyi öğretiyormuş.
İşte bak, ilmek böyle alınır kızım. Bak şimdi dikkat et.
Küçük kız arada bir başını okşayan ninesinin pamuk ellerine bakmış. Hala aynı, yumuşacık ve lavanta kokan bu ellerin kokusu burnuna gelmiş. Ninesi kıza kendi ördüğü kırmızı eldivenleri uzatmış.
Bunlar senin canım kızım, ellerin hep sıcak kalsın diye.
Demiş. Kız eldiveni minik parmaklarına geçirip ninesine kocaman sarılmış. İşte o sarılmayla sokakta olduğunu, aç ve yalnız olduğunu tamamen unutmuş kibritçi kız. Oysa bir kibrit daha yanarak sönmüş ellerinde.
Düşünden uyandığında hemen bir kibrit daha, ardından bir tane daha ve bir tane daha yakmış. Her seferinde özlemle ninesinin gözlerinin içine bakmış. Ancak son bir kibriti kalmış. Onu da hiç düşünmeden yakmış kibritçi kız. Düşünde yine kırlardaymış ninesiyle. Ama bu sefer daha da parlakmış her yer. Ninesi o şefkatli elini uzatmış küçük kıza. Kızın yüzündeki sevgi ninesini de gülümsetmiş. O an hiç bitmesin istemiş. Ninesinin ellerinden sıkıca tutmuş. Elindeki son kibrit çöpü küle döndüğünde ilk defa uyanmamış bir düşünden kibritçi kız. Ninesiyle birlikte gökyüzüne doğru yükselmişler. Küçük kız birden çok rahatladığını hissetmiş. Artık onun için ne açlık ne de soğuk varmış. Sadece sevgi ve huzur hissediyormuş. Tam o anda gökyüzünde bir yıldız daha kaymış. Sabah olduğunda yoldan geçen insanlar duvar dibinde gözleri kapalı ama yüzünde tatlı bir gülümsemeyle yatan küçük kızı bulmuşlar. Ayaklarının dibinde birçok sönmüş kibrit çöpü varmış. O kibritlerin alevinde hangi düşleri gördüğünü ise hiç kimse bilemezmiş artık.